Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Borsa İstanbul'un kapanış itibariyle genel değerlendirmesini yapmak istiyorum. Aynı zamanda yurt dışı piyasalarda panik havası esiyor. Bunu da bir değerlendirmesini yapalım. Özellikle A B D Silikon Vadisi Bankası'nın batmasından sonra bankacılık sektörüne ilişkin yatırımcıların güvensizliği diğer bankalara da, özellikle Avrupa bankalarına da sirayet etti. Credit Suisse merkezli ve diğer bankalardaki sert satışlar İtalya'da bankacılığın devre kesmesine ve bankacılığa zora giren büyük girmesi durumunda da Credit Suisse'e ilişkin büyük ortağın yardımı yapmayacağına ilişkin açıklamaları piyasayı daha da negatif etki içerisinde bulundurdu. Biz de bundan nasibimizi aldık. Genel temel olarak bakacak olursanız temel analiz mahiyetinde bu. Teknik olarak ise şöyle bir bakalım. BIST yüz yüzde bir buçuk kadar eksi bir kapanış yaptı. Vadeli piyasada arkadaşlar şöyle bakmaya devam edelim. Evet. S and P'de yüzde bir buçuk civarında bir eksi var. Hafif toparlama var ama daha negatif açmıştı. D A X'ta yüzde üçe yakın eksi var. Ons altında yükseliş devam ediyor. Eksiden artıya geçti. Ons gümüşte de yine aynı şekilde bugün yirmi ikilerin üzerinde gördü. E, orada da pozitif seyir devam ediyor. Peki şimdi BIST yüze bakalım ve e, neler olabilir? Bir değerlendirme yapalım arkadaşlar. Bugün neler yaşandı? BIST yüzdeki e, genel grafiğimiz şu şekilde arkadaşlar. Bugün de yine bir kırmızı geldi. Kırmızıların sayısına bakıldığında beşinci gün e, kırmızı gördük. bir, iki, üç, dört, beş, beş gündür kırmızı var. Kırmızı serileri başladı diye e, görülüyor. Önemli destek hatlarından bir tanesi beş bin seviyesiydi. dört bin dokuz yüz elli beş bin tam şu bölge. Daha önce pinli, oradan sert tepki verdiği yerdeyiz. Bu sefer sert tepki veremiyor. Ancak bir tavan oluşturma çabası var. üç gündür e, dengeli, e, yani çok uzun çubuklar da değil, dengeli bir düşüş var. Yani sindire sindire bir düşüş var. E, bir realizasyon var arkadaşlar. Yaklaşık beş bin elliye yaklaştıkça alımlar geliyor. beş bin yüz elliye gelince de satışlar geliyor. Şimdi bunu hem saatlik günlük ortalamalardan, ortalamaların altında olduğumuzu, yirmi bir E M A'nın altında olduğumuzu söyleyebiliriz ve negatif taraftayız. dört saatliklerde yine aynı şekilde son dakikalarda gelen bir alım oldu. Bu da işte kapanışı nispeten pozitif yaptı. Burada bir tepki hareketi gelse nereye kadar gelebilir derseniz beş bin iki yüz beş bin iki yüz elli seviyesine kadar bir tepki hareketi olası. Ancak bu bunun tepki olduğunu unutmayın. beş bin yüz elli beş bin iki yüz seviyesi. Eğer öyle bir tepki gelecekse oraları tepki olarak e, izlenecek yerler. E, son işte saatte gelen, hatta son on beş dakikada gelen bir alım var. Bir taban oluşumu var. Bakın dikkat ederseniz şu bölgenin altına, yani beş bin ellinin altına sarkıtmamaya çalışıyorlar. Daha önce bu burası e, pinli olarak tepki verdiğimiz, sert tepki verdiğimiz yerdi. Şimdi aynı bölgede te- tekrar tutunma çabası var. Özellikle bu bölgede ziraat e, yatırımın varlık fonu destekli alımları e, vardı ve piyasayı yukarı doğru taşımıştı. Burada gelen realizasyonlar ve şimdi yine aynı yerdeyiz ve varlık fonu yine piyasaya destek olmaya e, çalışıyor.
Tabii e, panik havası olduğu için bu tip kriz durumlarında e, negatif tablo toparlamak çok zor arkadaşlar. Onu belirtelim. Tabii yıkılmadı en azından, onu söyleyelim. Yani birkaç tahtada belki devre kesti. Bazı tahtalarda negatiflik çok fazlaydı. E ona da biraz sonra tahtalara bakarız hangileri daha negatif oldu, gün sonu nasıl kapattı diye. E, ama çok kötü olmadığını söyleyeyim. Yani en azından gün içerisinde dalgalı bir seyir var. Yani şöyle bir şelale formasyonu yerine gün içerisinde dalgalı bir seyir var. Yani yatırımcıların hem alımına, satımına, stop olmasına fırsat veren bir piyasa var. Belli yerlere gelince orada işte tutunuyor ve bir tepki verme çabası içerisinde oluyor. Öğleden sonraki yapıda aşağı yukarı dört saat boyunca gelen zikzaklı hat dikkat çekici. Şunu beş dakikalığa alalım. beş dakikalıklarda bu zikzak hattı daha net bir şekilde göreceğiz. Şu bölge arkadaşlar. Bakın burada bir zikzak hat var. Evet. beş bin yüz elliye gelince satışlar geliyor. Tekrar aynı yere geldi. Yine orayı geçemedi. Yine bir satışla karşılaştı. Burada tepkinin devamı beş bin iki yüze kadar hareketin devamı tepki olarak bakılabilir arkadaşlar. Ondan sonra ise realizasyonların devamı beklenebilir. Destek hatları yine beş binde. beş binin kırılımı ise beş bin beş yüzleri gündeme getirir. Bir de vadeli piyasaya bakalım. Vadeli piyasada nasıl bir durum söz konusu? Dün siyah çizginin önemli bir destek olduğunu söylemiştik. Ancak bugün o siyah çizginin çizgiyi kırdı. Yani önce bir tutundu. Yani şu kısım arkadaşlar tutundu akşam ve oradan güzel bir tepki geldi. Üst çizgiye kadar bile gidemedi. Zayıf bir seyir. Sonra alt sarı çizgiye kadar geldi. Ve yine siyah çizgiye yaklaştığı noktalardan da yine satışla karşılaştı. Yani şu bölgeye geçmesi çok zor görünüyor. Orta vadede ise e, neresi hedef olur? Şöyle söyleyelim. O siyah çizgi arkadaşlar, şu çizgiyi geçecek olursa şurası hedef olacak ama geçemezse ki o zaman nispeten satışlar devam. Mavi ve altında olan kırmızı bölge var. Yani beş bin beş yüz vadeli piyasada bu bölgeyi geçemezsek eğer, bir W oluşturup da şu bölgeyi geçemezsek, yukarıya atamazsak buradan aşağı direkt satışların devamı beş bin beş yüz elli ve daha aşağıda da beş bin beş yüz hatta beş bin dört yüz seviyesine kadar vadeli piyasada şu pembe bölge arkadaşlar görülme olasılığı söz konusu. Şu bölgeden gelen, şöyle yapalım. Şuradan gelen hareket arkadaşlar. Zikzaklı aşağı doğru bir trend oluşturdu. O yüzden şu kısım siyah çizginin üstü başka bir dünya, aşağı altı negatif tablo ve hedef değer beş bin dört yüzlere yakın, beş bin beş yüz beş bin dört yüzlere yakın bir fiyat seviyesini gündeme getirebilir. Kapanışın nispeten pozitif olduğunu, en azından tepkili olduğunu söyleyebiliriz. Yurt dışı piyasaların bu akşam nasıl kapattığını, panik havası nesip etmediğini, bizim de destek hattında beş bin elli seviyesinin önemli bir destek olduğunu hatırlatalım. Yani önemli bir yerdeyiz. En azından beş bin, daha yukarılardan beş bin beş yüzden realize olan kişilerin, bakın BIST yüz grafiği beş bin dört yüzden şöyle yapalım.
Saatlik grafiği tekrar açtığımda şu kısım arkadaşlar realize olunan yer bu kısım. Dolayısıyla burada realize, realize olanlar şu bölgede tekrar az da olsa bir portföy ayarlaması, tekrar yerine koyma, bir tepki mahiyetindeki hareketler falan gündeme gelebilir. beş bin iki yüz beş bin iki yüz elliye kadar. Bakın aynı burada da benzer hareketleri, zikzak hareketleri yapmıştı. Aynı hareketleri yapabilir. beş bin iki yüz elli, beş bin üç yüze kadar belki. Ve böyle bir hareket piyasada pozitif destekleyici unsurlar gelirse bu şekilde bir hareketle devam edebiliriz diye düşünüyorum. Destek hattı stop noktası ise beş bin elli seviyesi. beş bin elli seviyesi kırılacak olursa o zaman daha aşağı noktalarda da pinler var. Yani şu bölgeler ileriki vadelerde hedef dört bin dört yüz seviyesi ileriki dönemlerde hedef olarak izlenebilir. Şimdi özellikle D A X'taki satışlar daha fazlaydı arkadaşlar. D A X'taki satışın fazla olmasının sebebi de işte bankacılık özellikle etkilenmesi söz konusu bankacılıkta ve negatif tablo orada bariz gündeme geldi. Bakın oldukça keskin bir düşüş var günlükte. D A X, bakın şu bölge. Özellikle sert satış, bu daha da aşağıda yerleri var, hedef değeri var. Oraya doğru bir yöneliş olabilir. Onu da belirtelim. Daha yani aşağıda göreceğimiz çok yerler var arkadaşlar. Şimdi D A X'ın dışında ons altında panik havası, ons altını panik havasını sever arkadaşlar. Ons altındaki hareketler, şimdi şu bölge önemli bir direnç bölgesi. Bu bölgede hafif bir realizasyon geldi. bin dokuz yüz otuz civarı. bin dokuz yüz otuz ve altmışı geçecek olursak orta vade hedefi olan iki binin ve üzerine gitmesi beklenir. Normal koşullarda işler yoluna girmiş olsaydı şöyle bir bu bölgeden bir realizasyon gelebilirdi. Yani A, B, C şeklinde bir düzeltme ve yukarı hareket gelebilirdi. E, bunu dikkatlice izleyeceğiz arkadaşlar. Yani eğer panik devam ederse buradaki hareketin yukarı yönlü, yani şu şurayı es geçerler ve hareket devam formasyonu şeklinde gelir. Ama eğer ki panik giderse bir realizasyon gelebilir arkadaşlar şu bölgeye kadar. Ondan sonra tekrar yukarı doğru bir yöneliş sergilenebilir. E, bu sene ons altının iki bin seviyelerinin üzerine çıkmasını bekliyoruz. Ons gümüşte de yirmi iki seviyesi tepki mahiyetinde hedefti. O da bugün itibariyle görüldü. Zaten altının gerisinde kalmıştı. E, oraya kadar geldik. yirmi iki hattı, yirmi ikiyi de geçtik şu bölge. Orada realizasyonla karşılaştı. Normalde tepkinin devamı yirmi dörde kadar gidebilir. E, e, şimdilik arkadaşlar pozitif seyirle takip etmek gerekir. Geri çekilmeler alım yönlü değerlendiriliyor gümüş ve altında. Bitcoin'de ise bir geri çekilme söz konusu oldu. yirmi beş binli rakamları gördükten sonra ve üstünü gördükten sonra, hatta yirmi yedi bini gördükten sonra bakın şurası direnç. E, dünkü analizimizde şöyle bir ok işaretiyle bir geri çekilme söz konusu olabileceğini işaret etmişiz. Analiz etmiştik dünkü analizde. Tam o kısma kadar tam o bölgeden bir satış gelmiş ve destek hattına doğru bir geri çekilme söz konusu olmuş. yirmi beş civarı. Daha aşağıda da yirmi dört var. yirmi dörde kadar e, bu realizasyonun devamı beklenebilir. Ancak negatif takip değil, hala e, pozitif tarafta olduğunu unutmayalım. yirmi dört yirmi üç destek olarak izlenmesi gereken yerler.
Petroldeki hareketler ilginç arkadaşlar. Petrole bakalım. Petrolde biz orta uzun vadede yukarı e, grafik bekliyoruz. Kısa vadede ise bakın şu hattı geldik bulduk, altmış beşe kadar bekleriz. Şu hareket arkadaşlar. Panik satışla beraber şu bölge daha önce analizimizde mevcut olan yer, oraya kadar gelmişiz. Daha da aşağısı hatta altmış beş altmış beş bekliyoruz. altmış beşten sonra ise bir toparlanma. Bu bölgede toparlanma. Yani beş denilen yer. Şurası dört ve burası beş. E V sayımına göre beş denilen yer bu bölgede toparlanıp e, tekrar tepki e, hareketinde yukarı e, eğilimlerin başlayacağını tahmin ediyorum. Trend hareketi olarak da bakacak olursak, yani tam düzgün çizgi çizsek elli dokuzlu seviyelere falan denk geliyor bu hareketin devamı. Petrolde arkadaşlar e, vadeli piyasa e, da işlem yaptığından dolayı çok fazla, yani dünya piyasalarında çok fazla volatil e, hareketler yapabiliyor. Yukarı giderken de aşağı giderken de özellikle vadeli e, kontratlar açısından F X piyasalarında işlem yapıldığından e, çok ciddi fiyat dalgalanmalarına sebep oluyor. Geçmiş dönemde, pandemi döneminde petrolün eksi kırk dokuz seviyelerine kadar vadeli tarafta işlem gördüğünü bile biliyoruz. Eksi kırk dokuz, dikkat edin. Dolayısıyla artı değil yani eksi kırk dokuz. Nasıl oluyor? Fiyatlar eksiye geliyor. İlginç yani elinde petrol tutanların aynı zamanda ek maliyet ödemesi gerekiyor. Petrol alacak olanlar, eksinin anlamı o arkadaşlar. Ek maliyet ödemesi anlamına geliyor diğer bir deyişle. Tabi orada kalmadı. Bir gece orada F X piyasalarında kontratları patlattılar. Yatırımcıları patlattılar. Ve long açanların tamamını düşürdüler. yirminin altını beklen, beklenmezken o akşam o on dolarlara, beş dolarlara, bir dolara ve eksi elli dolarlara kadar inen bir petrolle karşılaştık. Daha sonra normale döndü. İşte on dolar, yirmi dolar ve tepki olarak da işte seksen doksan ve e, geçen sene Ukrayna krizinde, Ukrayna-Rusya savaşında e, neredeyse işte yüz yirmi yüz otuz dolarlara kadar gitti. Şimdi onu düzeltmesi geldi. Yani yüzde elli, bakın tam eski yerine kadar altmış beş altmış yediye kadar geldi. Bu bölgede tutunup yukarı doğru dönme ihtimali söz konusu. Orta uzun vadede ben petrolde yüz ellilerin tekrar görülme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında V I X endeksinde volatil, volatilite endeksi, yani korku endeksinde fiyat hareketleri yukarı yönlü ivmeli olarak devam ediyor. Şurada bir realizasyon geldi ve yukarı eğilim e, hareket devam ediyor arkadaşlar. Bu hareketin de devamını bekliyoruz. Özellikle otuz beşli seviyelere kadar direnç seviyesi oralar. Oralara doğru hareketin devamı güçlü bir şekilde e, gidecek gibi görünüyor. Bugün e, V I X endeksinde e, yirmi yedili seviye var ve yirmi yedili seviye e, yaklaşık yüzde on beşlik yaklaşık yüzde on beşlik bir prime işaret ediyor. Yani bugünkü hareket uzun çubuklarla yüzde on beşlik bir prim yaptı. Bu hareketin devamını da bekliyoruz. V I X endeksi yukarı doğru analiz ediyoruz arkadaşlar. Arjantin piyasası bugün de eksi arkadaşlar. Dün eksiydi, bugün de eksi.
Dün önce bir tepki verdi yukarı yönlü. Fakat tepkinin devamı gelmedi. E biz Arjantin piyasasında daha şu bölge destek bölgesi. Burada tutunabilir belli bir süre. Yani iki yüz binli seviyeler tutunma yeri. Ama daha aşağıda ben Arjantin piyasasında e, ileriki uzun vadede diyelim e, yüz elli binli seviyelere kadar bir realizasyon bekliyorum. Şimdilik burada tutunma ihtimali söz konusu olabilir. Yaklaşık işte bir, iki, üç, dört, beş günlük, aynı bizim piyasa gibi beş günlük düşüş kaydetti. Daha da aşağıda şu bölge destek hattı olarak takip edilebilir. Yani iki yüz binli seviyeler yaklaşık yüzde yirmi beşlik bir düzeltmeye işaret eder. iki yüz binli seviyeler destek olarak takip edilebilir. Buradan bir tepki hareketi gelebilir. Piyasaları sürekli böyle şelale şeklinde inmesini beklememek lazım. Daha çok dalgalı seyirlerle hareket etmesi piyasalar açısından, oyuncular açısından daha sağlıklıdır. Onu da değerlendirelim. Dolar endeksine bir bakalım. Dolar endeksi bugün artı arkadaşlar. Yaklaşık yüzde ikiye yakın bir artı var. E, altın da artı. Dikkat etseniz dolar endeksinde biz yine e, yukarı eğilimlerin devamını bekliyoruz. Şimdi arkadaşlarımız bize şöyle değerlendirmişler. Daha doğrusu bir soru sormuşlardı. E, dolar endeksi ile altın ters korelasyonu vardır. Yani altın dolar endeksi çıkarken altın düşer. E, biz hem dolar endeksinde yukarı e, hem de şu bölgeden bahsediyorum, hem de altında yukarı diye analiz ediyorduk. Arkadaşlarımız sordular. Yani bu ters korelasyona rağmen niye böyle bir analiz yapıyoruz? Biz de şöyle ifade etmiştik hatırlarsanız şu bölgedeyken. Demiştik ki biz dolar endeksinde buradaki grafik yapısal analize göre yukarı gösteriyor. Aynı grafik e, ons altında da yukarı gösteriyor. E, peki ikisi de yukarı gösteriyor. Bunlardan bir tanesinin aşağı olması gerekmez mi? Cevap şu arkadaşlar. Biz sebebini bilmiyoruz ama bildiğimiz bir şey var. Bunun beraber yukarı gidebilmesi için birkaç unsur gerekli. Birincisi dünya riskleri arkadaşlar. Yani iflasların gelmesi gelmesi gibi riskler. İki, savaş riski. Üç, işte enflasyon tarzı, enflasyon benzeri işte sıkıntıların altına pozitif yansıması gibi. Şimdi bunlardan gördüğümüz şey iflasların gelmesi arkadaşlar. Bir tanesi iflaslar ve dünya riskleri hala gündemde. Dolayısıyla hem dolarda hem de ons altında yukarı eğilim beklemek e, bu temel dinamikler dahilinde mümkün. Ama biz tabii temele çok bakmadığımızdan e, baktığımız daha çok değerlendirmelerimiz fiyatlar olmadan e, o analiz yapabilmek, işte yapısal analizin e, gücü diyorum ben. Yapısal analiz diyor ki şu hareket ters yönlü harekettir. Yani aşağı yönlü kama ve işte gidişat yukarıyı gösterir. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde dolar endeksinde yukarı gitmesi son derece işte normal ve beklenilen durumdur diye teknik olarak bizim kendi yorumumuz yapısal analize göre böyle beklentimizi izliyoruz arkadaşlar. Yani şuradaki hareketin işte yaklaşık yüz sekizli ve daha sonraki seviyelerde belki yüz on ikili seviyelere doğru bir hareketle karşılaşacağız diye değerlendiriyorum. Ons altında da az önce çizdiğimiz analizini yaptığımız şekilde bir oluşumla yukarı eğilimin devamını bekliyoruz. Sadece işte borsalarda çok çok aşırı sert dalgalanmalar olur ve teminat sorunu yaşanırsa o zaman ons altın ve ons gümüşte kontratların bozulması kaynaklı kısa süreli belki bir haftalık iki haftalık bir e, sert geri çekilme görülebilir ama o sert geri çekilme öncesinde de zaten ons altında belki iki binli seviyeler görülür. Ondan sonra bir düzeltme ile tekrar bin sekiz yüz bin sekiz yüz elli seviyelerine kadar belki e, geri çekilme mümkün olabilir ama e, önünün açık olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar bizim piyasalarımıza dönecek olursak önümüzdeki dönemle ilgili, yani yarın için ne söyleyebiliriz? Biraz daha kısa vade analiz yapalım. E, yarın şimdi orta vadede yönün aşağı olduğu görülüyor. E, yirmi bir günlükte de sat tarafındayız. Gene de bizim Arjantin piyasasına göre yani tepeden aşağı düzeltme noktamız sadece yüzde on arkadaşlar. Onlar yüzde yirmi beş düşüş kaydettiler ki enflasyonları olan bir ülke olmasına rağmen iki yüz elli binden aşağı yukarı iki yüz on binlere kadar geldiler. yüzde yirmi bir düzeltme kaydettiler. Biz ise beş bin beş yüzden beş bin yüzlü seviyelerdeyiz. Yani bakıldığında yüzde on bile değil arkadaşlar. Sadece dört yüz puanlık işte bir düzeltme var. Bu da, bu da yüzde sekizlik bir düzeltmeye işaret eder. Tabii bu düzeltmenin daha başlangıcında olduğumuz yorumu da yapılabilir. Hani bunun devamı gelebilir yorumu da yapılabilir. Bu mümkün arkadaşlar. O yüzden her zaman tedbirli temkinli olmakta fayda var. Şimdi şu bölge bayrak, bayrak yapmaya çalışacaktır. Burada tutunabilirse eğer bir tepki hareketi gelebilir. Ancak tekrar söylüyorum. Bu tepki hareketi adı üzerinde tepki arkadaşlar. Yani bu iş düzelebilmesi için beş bin dört yüzün üzerine atması gerekir ki pozitif konuşalım. Ortalamaların altında hareket ettiğimizi, dört saat, günlüklerin altında, dört saatliklerin altında ve saatliklerin altında hareket ettiğimizi unutmayın. Dolayısıyla her saatliğe vurduğunda orada satışla karşılaşılıyor. Şimdi kısa vade baktığımızda beş dakikalık grafiklerde beş bin yüz ellisinin yüz elli seviyesinin direnç olduğunu, beş bin yüz elli eğer ki geçilecek olursa o zaman işte daha pozitif senaryoda beş bin iki yüz ve beş bin üç yüz şu bölgede diğer desteklenecek yer olarak bakmak gerekir. Yani beş bin iki yüz yetmiş buralar arkadaşlar gidebilecek, tepki mahiyetine gidebilecek yerler. Ama bu bölgelerin riskli olduğunu tekrar hatırlatalım. Yani oraya kadar gidip gitmemenin de bir garantisi yok. Sadece işte uzun yüzde sekizlik, yüzde onluk ve bazı tahtalarda yaklaşık bu yüzde yirmi olarak yansıdı düzeltmenin boyutları. O, o yüzden şu bölgeye beş bin elli beş bin yüz hattı bir destek hattı olarak, önemli bir destek hattı olarak takip edilebilir. Burada işte varlık fonunun desteklemesiyle beraber tahtalar pozitif. Yani bizde mesela bankacılık önemli bir negatiflik görmedi. Bu da yine varlık fonunun desteklemesiyle oldu. Yani bu açıdan biz dünya piyasalarına göre olumluyuz. Ama önümüzdeki dönemde ne olur, ne biter? E, tedbiri elden bırakmamak lazım. O yüzden yatırım araçlarını çeşitlendirmekte fayda var arkadaşlar. Yani altın ve gümüş mutlaka bu dönemde portföylerde e, orta uzun vade saklanması, en az bir yıllık portföylerde saklanması gereken bir enstrüman olarak bakmak lazım. Hatta belki iki bin yirmi üç yılında altın ve gümüşün potansiyeli borsalardan çok daha fazla olabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Tabii biz ons altını portföye koyduğumuzda ons altın neredeydi? Onu gösterelim. Ons altın arkadaşlar Eylül-Ekim ayında biz portföylere en az yüzde elli oranında koyulması gerektiğini analizini yapmıştık. Bunu da günlükte göstereyim.
Yani ons altının bizim portföylere girdiği yer arkadaşlar tam şu bölge. Şu bölgede portföylere girdi. E, yani Eylül, Ekim, Ekim ayı. E, dolayısıyla en dip dediğimiz bin altı yüz elli seviyesi ons altının özellikle takibi ve portföylerde yer alması gereken yer olarak düşünmüştük. Bundan sonra da zaten ciddi bir tepki geldi. Şimdi de yine o tepkinin devamını bekliyoruz. Buradaki grafik arkadaşlar işler yoluna girerse bir realizasyon A B C şeklinde gelir. Sonra yükselişin devamı beklenebilir. Ama eğer ki işler yoluna girmez, hala panik devam edecek olursa şu bölgeyi unutup ondan sonra bu yani ertelenip bu bölge daha yukarı doğru tepki hareketi gider ve düzeltme daha yukarıdan gelir diye yorumlayalım. Ee, söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Kendi görüşlerimi e, paylaştım. Bunu hatırlatmış olayım. Mayıs ayı içerisinde borsa kampı olduğunu da hatırlatayım. Borsa kampına katılmak isteyenler psikoanalizakademi et gmail nokta com'a mail atabilirler. E, Detayları oradan öğrenebilirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.